Sayın seyirciler, Başkan Erdoğan'ın G20 temaslarını Kanal 7 Genel Yayın Yönetmeni Zahid Akman takip ediyor. Kendisinden ayrıntıları alacağız. Sayın Akman, iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar efendim.
İkili görüşmelerde Taksim Meydanı'ndaki terör saldırısı dolayısıyla taziye mesajları, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki çözüm odaklı rolü öne çıkıyor. Başkan Erdoğan zirvede yaptığı konuşmada da küresel gıda krizine dikkat çekti. Sizin değerlendirmeleriniz nelerdir ve bunun yanında genel olarak G20 ile ilgili izlenimlerinizi almak isteriz diyelim. Sözü size bırakalım hemen.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün sabahleyin saat 9'da, yerel saatle 9'da otelden ayrıldı. G20 toplantısının yapıldığı salona geçti. O saatten itibaren de neredeyse şu saate kadar sürekli temaslar içinde bulundu. Bu görüşmelerin en önemlisi Biden'la yaptığı görüşmeydi. Biden'ın Türkiye'de yaşanan son terör olayından dolayı taziyelerini iletmesinden sonra ayrıca bu tahıl koridorunun açılması konusunda Türkiye'nin öncülüğüne özel teşekküründen sonra iki ülke arasındaki ikili ilişkiler gündeme getirildi. Tabii en önemli konulardan biri F-16 konusu. Biden bu görüşmede hükümetinin F-16'ların Türkiye'ye satılması konusunda herhangi bir engeli olmadığını, bilakis bu satışın gerçekleşmesi için ciddi destek vereceklerini ifade etti. Ayrıca İsveç'in, Finlandiya'nın NATO'ya katılması konusunda da Türkiye'nin bu konuyla ilgili NATO içindeki etkinliğini dile getirdi. Bir manada İsveç'in NATO'ya alınması konusunda Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu bir takım taleplerin giderilerek bu işin sonuçlandırılmasını Tayyip Bey'den talep etti denilebilir. Bunun dışında Suudi Arabistan Veliaht Prensi Salman'la bir araya geldi. Tabii burada da gündemin en önemli konularından biri iki ülke arasındaki ticari ilişkiler ve ticaret hacminin artırılması. Onun dışında özellikle enerji ve petrol konusundaki dünyanın genelinde yaşanan sorunların aşılması noktasında iki ülkenin yapabilecekleri masaya yatırıldı. Çok samimi bir görüşme olduğu söylenebilir. Ayrıca İtalya'nın yeni başbakanıyla da bir araya geldi. İkili temaslarda yine özellikle Akdeniz'deki enerji sorunu konusu gündeme getirilerek bu sorunun aşılması noktasında iki ülkenin birlikte neler yapabilecekleri konuşuldu. En son Macron'la bir araya geldi. Macron yine bu İstanbul'da yaşanan terör olayından dolayı taziyelerini iletti. Bu görüşmede en önemli konuların başında Yunanistan vardı. Özellikle Fransa ve Yunanistan'ın son zamanlarda savunma sanayi konusunda, diğer ekonomik konulardaki ilişkisi çok ortada. Tayyip Bey, Yunanistan'ın bu Doğu Akdeniz'de ve Akdeniz'de yaşanacak sorunların akılcı bir şekilde çözümüne katkı sağlamasının gerektiğini Macron'a söyleyerek bir bakıma bu konuda Yunanistan'la birlikte hareket etmeyin, Yunanistan'ın sorunun çözümüne katkı sağlamasını gerektirecek ve sağlayacak bir destekte bulunun şeklinde Macron'u uyardı. Yarın da toplantı devam edecek. Yarın Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerel saatle 13 ile 14 arasında dünya gazetecilerine vereceği bir basın toplantısı var. Ardından da Türk gazetecileri için bir basın toplantısı gerçekleştirilecek. Belirlenen programdan daha erken buradan ayrılması tahmin ediliyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Şu ana kadar aldığımız bilgiler danışmanlarından olsun, Sayın Bakanlardan olsun son derece verimli, beklenen ve hedeflenen bir takım konuların gerçekleştirildiği bir zirve olduğu ifade edildi. Yarın basın toplantısında daha detaylı bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu süreçler hakkında bilgi alma imkanımız olacak. Yarın bunları inşallah sizlere iletiriz.
Kanal 7 Genel Yayın Yönetmeni Zahit Akman'ın G20 zirvesi izlenim ve değerlendirmelerini aldık. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Akman ve iyi çalışmalar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.